Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir CS 1.6 CFG dosyası ile karşınızdayım. Beyler, ben size altta linkini vereceğim. Hiçbir sorun çıkamaz. Linkler kırıldıkça ben yenilerim. Bir sorun çıkarsa yorumlardan zaten ulaşırsınız. Yapımı aşırı kolay beyler. D3'te yükleniyor yani. Yani D3'te yaparsanız çok iyi olur. Benim bilgisayarım OpenGL'yi desteklemediği için ben OpenGL yapamadığım için D3'te yapıyorum. Şimdi beyler, benim size verdiğim dosyada burada iki tane şey olur. Ama bunların ikisi işinize yaramaz. Sadece bunu şuradan bakın. Burada CS durağı Valve var. Buraya direkt atıyoruz abi. Ben de olduğu için ben yeniden yapayım, hadi değiştireyim. Heh, tamam. Beyler, size biri attıysa aim, bu aim 1 kilobayttan fazla olursa ama benimki mesela yüksek olduğu için birazcık değişik olacak. Kendim yaptım çünkü bunda bayağı bir ayar var. Beyler, şimdi oyuna giriyorsunuz. Ben oyuna girersem olmayacak şimdi. Beyler, oyuna girdiğimiz zaman şimdi konsolu açıp exec komutunu yazıyoruz. Sonra oyunda girdiğimiz zaman isminiz değişecek. İsminizi kendiniz yeniden değiştirirsiniz. Server'a girmeden önce yaparsanız iyi olur. Çünkü bazı CFG'li adamları banlayabiliyorlar. Sorun çıkabilir. Beyler, oyuna girip ben alttan komut yazarım. Server'a girmeden exec aim'in ismini de ben size veririm zaten. Onu yazıp enterladığınız zaman birazcık donacak oyun. Ama herkes de olur o. Yani normal bir şey. Beyler, sonra da işte rahat rahat oyununuzu oynayabileceksiniz. Kırmızı aim var. FPS'iniz 100-150'den aşağı asla inmez. Bilgisayarınız ne olursa olsun 10 FPS'li oynuyorsanız bile rahat bir 80-90 olur. Beyler, benim anlatacağım şeyler bu kadar beyler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.